Sinan Meydan'ın El Cevap kitabında Rıza Nur'la ilgili bazı belgeler var. Rıza Nur için diyor ki e, Sinan Meydan eşcinseldi diyor. Ama zaten bunu belgelemesine gerek yok. Rıza Nur kendi hatıratında eşcinsel olduğunu söylüyor. Hatta işi daha da ileri gidiyor. Daha da ilerletiyor işi. Benim karımı diyor, İsmet İnönü ile Atatürk aynı anda becerdi diyor. Kendi karısı için. Benim karım diyor, kadın kızları diyor eve sokardı, çırılçıplak dans ettirirdi diyor. Rıza Nur söylüyor bunu. Şimdi Rıza Nur Sağlık Bakanlığı yaptı, doğru. Rıza Nur işte efendim şeye de gitti. Lozan'a da gitti, doğru. Ama böyle tipler hastalıklarını çok iyi saklarlar. Yani mesela şimdi bir tane kapıcı var, sosyolog. Kapıcılık yapıyor hastanelerde. Sosyolog olarak geçiniyor. Adı Soner. E Soner'de de yumuşaklık var. İftiralar var, yalanlar var. Şimdi bunlar kan kanı çekiyor demek ki. Yani Sinan Meydan'ın El Cevap kitabını okuyun, tavsiye ederim. Ama Rıza Nur kendi hatıratında yazmış kardeşim. Yani adam itiraf ediyor ya. E şimdi Turgut Özakman'ın da kitabı var. Rıza Nur Dosyası isimli kitabında Rıza Nur'un milli mücadele kahramanlarına ve Atatürk'e atılmış tam yedi yüz tane iftira ve hakareti var. Rıza Nur böyle bir adam. Yani Türk tarihinin kara, kara lekesi bu adam. Sonradan balataları yakmış. Bir de hatıratını bin dokuz yüz altmışa kadar yayınlatmıyor. İngilizlere veriyor. Diyor ki bin dokuz yüz altmışa kadar yayınlamayın diyor. Neden? E çünkü bin dokuz yüz altmıştan önce yayınlanırsa o iftira attığı insanlar hayattalar ve bunun kafasını koparacaklar. <laughs> Bakın düşünebiliyor musunuz? Yani sen eğer bir şeyi iddia ediyorsan niye hemen yayınlamasına, yayınlanmasına izin vermiyorsun? İşte Rıza Nur gerçeği budur efendim.